Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu hemen sonuç alamıyorum. Arkadaşlar özellikle birçok girişimci de bunu duyuyor. Ya Ziya Bey bir ay oldu, üç ay oldu, altı ay oldu, bir yıl oldu. Hemen sonuç alamıyorum, o zaman bırakayım mı? Ya da arkadaşlar spor salonuna gidiyorlar. Bir hafta oldu, iki hafta oldu. Ay kilo veremedim, ay kasım çıkmadı. Ya da yabancı dil kursuna gidiyorlar. Bir ay oldu, iki ay oldu. E ben hala şu kadar cümle konuşamıyorum. Arkadaşlar her şeyin bir süreç yasası var. Bir sabırlı olun. Bakın olimpiyat rekortmeni Usain Bolt'un o kadar güzel bir sözü var ki. Diyor ki olimpiyatlarda dokuz buçuk saniye koşabilmek için tam dört yıl hazırlanıyorum. Yani bir durun arkadaşlar. Ya üniversiteden mezun olmak için dört seneye ihtiyacınız var. altı ay bir yıl sonunda gidin deyin ki yeter ben bir yıldır okuyorum şu diplomamı verin. Size gülerler. Daha birinci sınıf ikinci dönem öğrensin derler. O yüzden arkadaşlar her şeyin bir yaşam eğrisi var. Bir çocuk doğurmak için bile dokuz ay on gün bekliyoruz. O yüzden biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olun. Böyle bırakırsanız ömür boyu hep bırakan birine dönersiniz. Ay hemen olmadı bırakayım. O zaman her şeyde bırakacaksınız. Her şeyin bir yaşam evresi vardır. Bir süreci vardır. Olması gereken, öğrenmeniz gereken bir süreç vardır. Nice girişimciler bir, iki, üçüncü girişimcilikten sonra doğruyu bulmuşlardır. bir, iki, üçüncü yıldan sonra doğruyu öğrenmişlerdir. Her şeyin bir süreci var. Hemen sonuç alamadım diye pes ederseniz hayattaki her şeyde pes edersiniz. Devam edin. Henüz keşfedemediğiniz şeyler var arkadaşlar. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve sonuçtan daha çok sürece odaklanıp süreçten keyif alıp sonucunda kendinden geldiğini göreceğiniz harika günler diliyorum.